Efendim eskiler söz anlamayan içindir demişlerdir. Müminin feraseti, basireti, dilsiz dudaksız bir lisanla konuşmayı, dilsiz dudaksız anlaşmalı öğreten kalp imbiğinden süzülmüş bir sezgi ilmidir. Bu göz lisanıdır, hal ilmidir, kalp birlikteliğidir. Bu mutmain olmuş bir kalbin diğer kalpleri bir aynada seyredebilme kabiliyetidir. İki gönül birbiri için atıyorsa söze ne hacet? Anlamak, anlaşılmak için anlatmak kaygısı birbirini anlamayan kimselerin kaygısı olan söz telaşıdır. Mevlana Hazretleri sevdiğine seslenişi gibidir aşkın lisanı. Sana dilsiz dudaksız sözler söyleyeceğim. Hem de herkesin içinde söyleyeceğim. Ama yalnızca sen anlayacaksın. Lisanı gözlerde yaşayanların, konuşmadan söyleyenlerin, dinlemeden anlayanların, lisan içinde lisanı olanların, adı aşk olanların, kalp inceliğiyle kavrayanların bütün insanlığa insanlık haykırışıdır bu hal. Vakti zamanında bu halin sahipleri bir suskunlar meclisi kurmuşlar. Bu meclis otuz kişiden oluşur, biri öldüğünde yerine biri geçermiş. Molla Cami Hazretleri de bu meclise katılmak, onlardan biri olmak istermiş hep. Ve günlerden bir gün beklediği fırsat ona sunulur. Bu suskunlar meclisinden birinin alem bekaya göçtüğünü öğrenir, koşa koşa bu suskunlar meclisinin kapısına dayanır. Kapıyı tıklatıp beklemeye başlar. Kapı açıldığında kapının önüne ağzına kadar dolu bir helke su konur. Böylece demek isteniyordur ki meclisimize otuzuncu kişi alınmıştır. Biz tamam olduk. Doluyuz, bir fazla kişi bile bizi taşırır. Bunun üzerine Molla Cami Hazretleri ağzına kadar su dolu olan bu kabın üstüne bir gül yaprağı bırakır. O da demek ister ki sizin bu doluluğunuza bir gül yaprağının ne zararı olur? Bir gül yaprağı hiç bu suyu taşırır mı? Bu incelik üzerine onu kabul ederler. Suskunlar Meclisi'nin isimleri ve numaraları bir kağıda yazılırken sıra Molla Camii'nin ismine geldiğinde onun numarasına hani otuz kişi vardı ya içeride, bir daha eklemek yerine otuzun sağ tarafına bir sıfır daha atarlar. Böylece Molla Camii'ye sen bizim değerimizi on kat daha arttırdın demek istemişlerdir.
O da kağıdı alarak otuzun sağ yanına atılan sıfırı silerek bu sıfırı otuzun sol tarafına yazar. O da demek istemiştir ki ben sizin yanınızda solda sıfırım. İki tarafta birbirinden hoşnut tebessüm ettiler. Mevlana Hazretlerinin en başta dediği gibi sana dilsiz dudaksız sözler söyleyeceğim. Hem de herkesin içinde söyleyeceğim ama yalnızca sen anlayacaksın.